Merhaba arkadaşlar. Oyuncakcı Can oynayacağız. Evet, şimdi Can bir oyuncakçı oluyor. Evet, şapkasını da takalım. Ve ben de müşteriyim. Hazır mısın? Başlıyoruz. Of, şu oyuncak alsam da biraz oynasam, canım çok sıkıldı. Oyuncakcı Can, oyuncakcı Can. Merhaba. Merhaba, ben Canan, sen?
Can.
Memnun oldum Can. Benim canım çok sıkılıyor. Bana bir oyuncak verebilir misin?
Bu?
Olur mu? Kapıları açılıyor mu onun? Nasıl? Bakalım. Hayır, yanlış açıyorsun. Buradan çevirerek. Evet, peki ses çıkartıyor mu? Aa, çok şahane. Kaç liraymış o?
12.
12. Alıyorum. Al 12 lira. Teşekkür ederim. Kocaman bir metrobüsüm oldu arkadaşlar. Buyurun 12 lira. Ben bununla biraz oynayayım. Ama canım sıkıldı. Bunu oyuncakçı Can'a versem mi değiştirir mi acaba? Neyse, bir gidip şansımı deneyeyim. Na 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 na. Oyuncakcı Can. Oyuncakcı Can, orada mısın? Oyuncakcı Can, kestiriyor musun? Oyuncakcı Can. Merhaba. Ben Canan. Memnun oldum. Şey, sen bana bunu satmıştın ya, ben bunu değiştirebilir miyim acaba?
Mama.
Ya böyle daha değişik bir şey, hiç görmediğim bir şey versen bana olur mu?
Evet.
Ne vereceksin mesela?
Düdük.
Düdük mü? O bir flüt. Kaç lira bu?
12.
12 mi? Her şeyde 12 lira. Buyurun. Teşekkür ederim. Ay başım şişti. Bunu götüreyim de oyuncakçı Can'a vereyim, değiştirsin. Aha, dükkanda kimse yok galiba. Kimse yok mu? Hu hu. Kimse yok mu? Yok galiba. Neyse, şimdi gideyim, sonra bir daha gelirim. Ay, gelmiş midir acaba oyuncakçı Can? Ah, geldi galiba, camdan gördüm. Ha, merhaba, evde mi? Aman, dükkanda mısın? Merhaba. Şey, ben senden flüt almıştım ya. Değiştirmemek için uyuyor numarası yapıyor olabilir misin?
Mama. Anne.
Heh, başka bir şey alayım ya ben şöyle. Ne bileyim.
Top.
Top. Ne yapalım onunla topla?
Doyum.
Atarım. Sonra ne yaparım? Eğlenir miyim? Gol yaparım. E tamam, bir gideyim gol yapayım. Oynuyorum, oynuyorum. Ay çok eğlenceli, çok sıkıldım. Neyse, gideyim camda değiştireyim.
Can, saklanıyor numarası yapma, seni görüyorum, kapıyı aç. Can. Merhaba. Ne yapıyordun?
Yok.
Uyuyor mu? İş yerinde uyulur mu Can? İş prensibi denen bir şey var oğlum. Şimdi ben bu topla oynadım. Çok zevkliydi ama değiştirmek istiyorum. Ne yapalım?
Batı buyur.
Tamam, başka bir şey alalım. Bana değişik bir şeyler var mı dükkanında?
Var. Evet. Bak.
Bakayım, öpek. Peki ses çıkartıyor mu o öpek?
Hayır.
Ha, öyle mi oynayayım? Tamam, teşekkürler. Kaç para?
12.
Her şeyde 12. Tamam. Ha, bu arada 20 verdim. 8 lira ver. Cici köpek, tatlı köpek. Öf, oynadım oynadım, sıkıldım. Bu da çok nursuz bir köpekmiş. Ses de çıkartmıyor. Gideyim bunu Can'a. Aa, çıkarttı. Na na na. Çok cılız bir sesi var bunun. Çok yıkanmaktan. Neyse, götüreyim bunu Can'a vereyim. Can yine kesin uyuyor numarası yapacak. Oho, kimse yok mu? Aa, merhaba oyuncakçı Can, nasılsın?
Ne?
İyi misin?
İyi.
Tamam. Ben Canan. Memnun oldum. Sen ne adın?
Can.
Can. Peki Can, kaç yaşındasın?
3.
3, tamam. O zaman bana 3 tane oyuncak.
A.
1. Bu nedir ya?
İki.
Kepçe. Evet, 1. Başka?
Bu var.
Bu nedir?
Baba.
Çöp araba. Ne yapıyor bu? Özelliği var mı?
Bu da açıyor.
Kapağı açılıyor mu bunun? Aa, açılıyormuş. Çöpleri nereden koyuyoruz?
Bu.
Ha, tamam, bu olabilir. Tamam, ben bunu oynayayım, sonra değiştiririm, tamam mı? Of, çöp arabasından da sıkıldım. Gideyim başka bir şey bulayım. Ah, bu Can, bu Can gene uyuyor. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Aa, merhaba Can, nasılsın? İyi misin?
Bu buluyor.
Ha, tak şapkanı. İyi misin? İyi misin? <laughs> Ya Can, iyi misin? İyi misin?
İyiyim.
Tamam. Hadi bakalım. Şey, sen bana bir oyuncak vermiştin. Ben onu kaybettim. Ha, buradaymış. Çöp arabası. Bunu değiştirebilir miyiz?
Mama.
Tamam. Güzel bir şey var oğlum. Canım çok sıkılıyor.
Ba, bu nani.
Nani. Ses çıkartıyor mu bu?
Hayır.
Tamam, ses çıkartan bir şeyler ver o zaman. Aksiyon olsun. Gürültü istiyorum.
Ama şey. Daha oyuncak değil.
Daha oyuncak mı? Tamam, hadi bekliyorum. Oyuncakçı Can depoya gidiyor galiba. Evet, oyuncak deposu balkonumuz.
Bu?
Oo, çok havalı bir oyuncak getirdi bana. Bu nedir? Bakayım.
İnşaat araba.
İnşaat arabası. Ses de çıkartıyor mu?
Ses çıkıyor.
Oo, tam istediğim gibi Can. Bu olur, bu olur. Kaç lira? Dur ben söyleyeyim. 12. Al. Çok teşekkür ederim. Oo, çok havalı bir inşaat arabası. Burada bir şeyler var. Hı, buraya basıyorsun. Bu çıkıyor. Bozulmuş tabii ki de her zamanki gibi. Evet. Ah, tamam, çok havalı.
Mama.
Teşekkür ederim. Neyse, oyuncakçı Can'a gidip başka bir şeyler alayım. Kesin uyuyordur. Oyuncakçı Can niye uyuyor? Kimse yok mu? Aa, Can merhaba. Oyuncak satıyor musun?
Hı hı.
Tamam. Şöyle birazcık oyuncak alacaktım.
Ama kırdı.
O köpeği istemiyorum. Köpeği daha önce almıştım. Daha değişik bir şey. Aa, bu nedir? Ben seçebilir miyim? Bu nedir?
Bu mu pra? Bu mu bu çi?
Hamur mu basıyoruz?
Hı hı.
Var mı hamurun? Satmalık hamur.
Baba.
Bakayım. Oo, fırından çıkardı taze taze. Bu baskı için mi böyle?
Hı hı.
Yap bakalım da bir görelim. Bakayım ne oldu? Aa, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bastırdık bastırdık. Waffle mı bu? Bakayım. Aa, hiçbir şey olmayan değişik bir oyuncak.
Aa.
Tamam, teşekkür ederim. Kaç para? Dur ben söyleyeyim. 12. Kaç?
12.
12. 12'yi <laughs> nereden öğrendin şimdi? Eskiden hep 3 diyordun.
3.
3. Dur bakalım. Şimdi ben kendime göre biraz bir şeyler seçeyim buradan. Ne seçsem, ne seçsem arkadaşlar, ne seçsem. Bu nedir yo? Değişik değişik işler. Oyuncakçı Can'dan da. Ah, köpek. Bu köpek olabilir. Olmaya da bilir. Tamam, başka bir şey seçelim. Aa, bu olur. Bu. Bu robot olan araba değil mi?
Hayır.
Ne ya bu? Bu robot oluyor.
Hayır, bu değil.
Beni kandırıyorsun satmak istemediğin için.
Bak buyur.
Uyuyor numarası da yapıyorsun zaten oyuncak almayayım diye. Ha, bu ne? Ha, bu güzel bir araba. Evet, bunun kumandası da vardı bir ara. Evet, çok teşekkür ederim Can. Beni bugün çok mutlu ettin. Çok sağ ol.
Anne.
Tamam.